Evet, selamlar. Bugün İbrahim Bey ve Gizem Hanım'la birlikteyiz. Gizem Hanım'a 6 ay kadar önce bir tüp mide ameliyatı yapmıştık. Çok memnun kendisi. Zaten o günden de İbrahim Bey de
Evet.
Aynen.
niyetliydi.
Aynen.
Ama önce bir Gizem Hanım'ın işleri hallettik.
Eşimize öncelik vermiştik.
Evet, ondan sonra artık günümüz geldi.
<laughs> Sıra bizde.
Evet İbrahim Bey, nasılsın? Heyecanlı mısın?
Yani heyecan yok aslında.
Heh, rahat hissediyorsun.
Gerçekten çok rahatım.
Çünkü gördün.
Gördüm, tecrübe edindik.
Heh. Ettin. Neler geçiyor baştan biliyorsun.
Size de güveniyoruz zaten her zaman.
Estağfurullah. Eyvallah.
<laughs> Sıcakkanlılığınızla.
Çok teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Yeterli.
Şimdi birazdan giriyoruz. Zaten çıkışta da görüşeceğiz.
Tamamdır.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Görüşürüz.
<chuckles>